Ne oldu? Niye canın sıkkın senin?
Ömer denen adamı sana getiremedim. Meleğin canını yakan adamın canını almalıydık baba.
Sen merak etme. Kimse benim canımı yakamaz.
Kimsin ya sen? Yeni gelenlerdenim. Adı ne? Adımı ne yapacaksın? Mesela bir meleğim.
Beraber büyüdünüz, beraber yetiştiniz çocuklar ama bu birbirinizi son görüşünüz.
Sen şimdi beni göremeyeceksin diye ağlarsın da. Al, gözyaşlarını silersin.
Kızım sen benim ne zaman ağladığımı gördün ya.
Tabii ya. Onlar yağmur damlalarıydı değil mi?
İkinizi de sokaklardan aldım. En iyi okullarda okuttum. Sırf bugüne gelmek için.
Eyvallah baba.
Ne yapsan hakkını ödeyemeyiz.
Ödersiniz, öder. Siz dediklerimi yapın yeter. Söyle bakalım, var mı Yusuf'tan yana bir sıkıntı?
Yok. Derin bir uykuda. Uyanmadı, uyanmayacaktı.
Bundan böyle yalnızsın. Yanında kimseler olmayacak ama unutma. Onlar koyun, sen post içinde kurtsun. Korkan onlar olsun. Şimdi duymak istiyorum. Söyle bana. İçeride misin?
İçerideyim.
Şimdi senden ilk işini isteyeceğim. Bana Ömer'i bulacaksın.
İyi de nasıl?
Benim tanıdığım Yusuf peşine adam takmıştır.
Ömer'le Alyan'a bilerek mi düşman ettin yoksa?
He.
Nasıl? Meleği yakıyordun.
Ben kızımın saçının teline zarar gelsin istemem. Alyanak benden habersiz götürmüş. Dua etsin onu gebertmediğime.
Tamam.
Sen önce bana Ömer'i ver.